Çevrenize şöyle bir bakın. Çevrenizde bazı insanlar, evli olan bazı insanlar biliyorsunuz boşanıyor. Bazıları benim gibi boşanmadan dönüyor. Bazıları boşanamıyor, boşanmıyor. Benim eskiden yaşadığım gibi ağrılarla, sızılarla, öfkeler, kırgınlıklar, kızgınlıklar, kin ve nefretle yaşamına devam etmeye çalışıyor. Bazıları da çok mutlu. Acaba bu insanların mutluluk sırları ne? İşte bugün o sırrı beraberce öğreneceğiz. Evet, şimdi. Evet, kimler evli? Kimler bekar? Öbürleri pek ses çıkarmadı. Allah, bu kadarcık kişinin içinde. <laughs> Arada. Evli olup yan yana oturanlar. <laughs> Siz misiniz? Evli olup yan yana oturan. Eş, yani aslında var ya bugün harikasınız. Bakın bugün aslında eşler bir araya beraberce geldiğinde var ya müthiş değişim. Ya arkadaşlar inanın benim seminerlerime gelen insanlar çok değişiyor. Yani buradan bugün buraya gelen sizle buradan çıktıktan sonraki siz arasında çok büyük farklılık olacak. Hem de çok olumlu bir farklılık olacak. Evet bakın benim resmim bu. Eşimle benim resmim. Eşim arkada. Buradaki kızla benim aramdaki farkı görüyor musunuz? Bak buradaki nasıl?
Bayağı, bayağı yaş. Bayağı yaş farkı var.
<laughs> Yaş farkı demedim. Ya dur bakın oradaki duruma bakın.
Biraz gerginsiniz orada.
Ya, ha?
Ha, evlenirken de mutlu gözükmüyorsunuz öyle.
Ha? <laughs> Ya böyle böyle içe kapanık, kendinden emin olmayan, tamam mı? Böyle bir yapı. Bir de şuna bakın.
Ama eşiniz de az sonda kalmış. Yani o da az sonda böyle.
Evet evet. Bakın buradaki halime, şimdiki halime bakın. Bu ben. Bak, önceki halimle şimdiki halim arasında ne fark var görüyor musunuz? Daha kendinden emin, özgüvenli, değerlilik, yeterlilik duygusuna sahip. Farkında mısınız olayın? Bakın bir daha bakın. Bak.
Dağlar kadar fark.
Dağlar kadar fark var. Anlaşıldı mı? Ha, benim danışmanlık yaptığım bireyler de önceden öyleydi benim eski halim. <laughs> Sonra da bu hale geliyorlar. <laughs> Bir patlama yaşıyorlar, onu söyleyeyim. Evet bakın bir danışanım ki ben benim sayfamı incelerseniz görürsünüz. Ben danışanlarımdaki olumlu değişim ve dönüşümü mutlaka Kendilerinden izin alarak, vurguluyorum bir daha, kendilerinden izin alarak ve adlarını soyadlarını gizleyerek paylaşırım. Bakın, eşinle aran nasıl demişim, çok şükür demiş. Çalışmalarımızdan sonra bayağı düzeldi. Güzel gelişmeler var. Nasıl güzel gelişmeler demişim. Sorumluluk almaya başladı. Mesela demişim, dün aylık alır almaz borçlarını ödedi, evin ihtiyaçlarını aldı, aramızdaki sıcaklık arttı. Evet. Böyle olmasını bekliyordum demişim. Aynen, varlığını hissettirsin istiyordum. Başka? Çocuklara karşı daha ilgili demiş.
Bu ise hanımefendiye sorulmuş bir soru.
Efendim?
Hanımefendiye sorulmuş bir soru.
Doğru. <laughs> Siz bana ayna oldunuz, ufkumu genişlettiniz demiş. Demişim ki canım benim, değişimi sen istedin, değiştin. Ben sadece dediğin gibi sana rehber oldum. Bak, özellikle buraya koydum. Bakın, eşime diyor hep kızardım at gözlüğü takıyor diye. Meğerse diyor gözlükleri ben de takmışım. Belki de diyor eşime de ben taktım.